Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. A B C dik üçgeninde A C diktir C B verilmiş. E D diktir A B bu da verilmiş. E D uzunluğu eşittir üç santim şurası. A C eşit dokuz verilmiş. A B eşittir on beş. O da tamam. Peki en sonunda ne diyor? Yukarıda verilen A C B üçgeni E D kenarı boyunca kesilip E D B üçgeni atılıyor. Buna göre kalan şeklin alanı kaç santimetre karedir? Pembe bölgenin alanını istiyor. Evet arkadaşlar, şurada bir A B C üçgende bir Pisagor uygularsak ya da özel dik üçgenimizi düşünelim. üç, dört, beş özel dik üçgenim. Ben bunun üç katını alsam ne olur arkadaşlar? Bakın dokuz. Bunu üç katını alsam on iki. Şunu üç katını alsam ne olur? on beş. Peki arkadaşlar bakın dokuz ve on beş var. Demek ki şuradaki uzunluğum kaç olmak zorunda bakın? on iki. Peki arkadaşlar bakın D E B de özel bir üçgendir. O zaman burası üç verilmişse şurası ne olmak zorunda bakın? üç, dört, beş özel dik üçgenim çıkması lazım. E peki arkadaşlar dikkat ederse burası beş ise tamamı on iki ise şurası da yedi santim olur. Biz A B C üçgeninin alanını bulalım. Daha sonra D E B üçgenin alanını da çıkarırsak pembe bölgenin alanını bulmuş oluruz. Alan neydi arkadaşlar? İki dik kenarın çarpımı ya da taban çarpı yükseklik bölü iki. A B C üçgeni alanı dik kenarım kim? dokuz. Diğer dik kenarım kim arkadaşlar? Bakın on iki bulmuştuk. Ve ikiye bölümüdür. Arkadaşlar bunu sadeleştirsem altı, altıyı dokuzdan çarparsam ne olur? elli dört santimetre kare. Peki D E B üçgeni alanı bulalım. D E B üçgeni. Alan neydi? Yine taban çarpı yükseklik bölü iki ya da iki dik kenarın çarpımının yarısı. üç ve burada da dört. üç çarpı dört bölü ikiden on iki ikiye bölsem altı santimetre kare eder. E peki arkadaşlar pembe bölgenin alanı neydi? elli dörttü. Tamam, daha doğrusu büyük üçgen alanı elli dörttü. E, beyaz bölgenin alanı altıydı. Bunu çıkarsam pembe bölgenin alanını bulmuş oluruz. elli dörtten altı çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? kırk sekiz. O yüzden doğru cevabımız Adana. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.